Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte L G S Fen Bilimlerinde e, çıkabilmesi muhtemel olan soru tipleri üzerinde konuşacağız. Yine ünite ünite değerlendireceğiz. Dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci üniteyi değerlendireceğiz birlikte. Lütfen kağıdını, kalemini hazırla. Bu verdiğim bilgileri durdura durdura videoyu bence not almalısın ve onların üzerine yönelik çalışmalar yapmalısın. Özellikle arkadaşlar birinci parti izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Birinci kısımda çünkü hem soru detayları verdim hem de karşımıza çıkabilecek en kalıp soru, en her sene sorulan <laughs> soru kalıplarından bahsettim. Şimdi biz e, dördüncü üniteyi biliyoruz ki derya deniz bir ünite ama onun öncesinde bu tarz videolara ulaşmak istiyorsanız sayfamı takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın ihmal etmeyin. Çünkü sizler sayesinde büyüyüp daha çok çocuğa ulaşabilirim. Şimdi arkadaşlar L G S Fen Bilimlerinde biliyorsunuz ki bu sene bence e, geçen senelere nazaran matematikte çok zorlanma olmayacak gibi geliyor. Onun yerine fen bilimleri ve Türkçe'de daha çok çocukları zorlayacaklar gibi geliyor bana. Bu nedenle de arkadaşlar her yerden zırhımızı savunmamız gerekiyor. Madde ve endüstri ünitesine baktığımızda, yani dördüncü üniteye baktığımızda arkadaşlar biz burada her sene neyle karşılaşırız? Periyodik sistem sorusuyla karşılaşırız. Bakın sakın karıştırmayın. Periyodik sistemin tarihçesiyle ilgili bir soru bu zamana kadar gelmedi. Zaten şu anki girdiğimiz sınav sisteminde ne yok? Ezber yok, değil mi? Ezber mantığı yok. Öğrendiğiniz bilgiyi kullanma ve yorumlama becerilerini bize daha çok sorarlar. Periyodik sistemde en çok dikkat etmeniz gereken istisna elementler vardır. Aslında yedinci sınıftan belli biz bu e, ilk on sekiz elementin üzerinde çok şiddetli bir şekilde duruyoruz. E, bundan dolayı da Milli Eğitim Bakanlığı der ki bu konu önemlidir der ve ben e, öğrencilere bunları sormam gerekiyor der. E, buna zaten Instagram sayfamda da bu elementlerden sıklıkla bahsettim arkadaşlar. Instagram sayfamı mutlaka not et. Neydi? Sayısal Akademi'ydi sayfamızın adı. Oradan tüm bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü orada L G S artı bir net diye postlar paylaşıyorum, videolar paylaşıyorum ve çıkması muhtemel soru tipleri çözüyorum. Bence Instagram adresinde de yer almalısın. Çünkü biz orada şu anda otuz beş bin kişilik bir grubuz ve birlikte sınava hazırlanıyoruz. Elementlerin sınıflandırmasında karşımıza çıkacak üç temel element var. Nedir bu? Hidrojen, helyum ve bordur. Neden bu üç elementte kalan on beş element önemli değil? Arkadaşlar bu üç elementten hidrojen nedir? bir A grubunda birinci periyotta bulunan bir elementtir. Ancak bulunduğu grup ve e, periyoda uygun çalışmaz. Nedir? Bunun e, bir tane katmanı vardır. O katmanı da yarısını doldurduğu için biz bu arkadaşa ne diyoruz? Ametal diyoruz. Daha sonra geliyoruz helyuma. Helyum E, atom numarası ikidir. Bulunduğu katmanı tamamen doldurur. Bulunduğu katmanı tamamen dolduran elementlere biz ne diyorduk? Kararlı elementler, yani soylu elementler, soy gazlar diyorduk. O yüzden de helyumu ne yapmışlar? sekiz A'nın birinci periyoduna yerleştirmişler. Yani bakın bu ilk iki element nedir? Bulundukları gruba, e, yani hidrojen bulunduğu gruba ayrı bir özellik gösteriyor. Normalde metal grubunda yer alıyor ama ametal özelliği gösteriyor. Helyum ise son katmanında iki elektron olmasına rağmen iki A'da bulunması gerekirken sekiz A'da bulunan kararlı bir elementti. Çünkü bulunduğu katmanı tamamen dolduruyordu. Bir diğeri nedir? beş B bor. Bor arkadaşlar yarı metallerin başlangıç noktasıdır. Normalde nasıl sıralıyoruz? beş dediğimiz için iki, üç diye katmanları açıyorduk. En son katmandaki elektron sayısı bize grubu veriyordu. Bu arkadaş üç A grubunda yer almasına rağmen kimyasal özelliklerine baktığımızda yarı metallerin özelliklerini sergilediğini görüyoruz. Bu üç elemente çok dikkat et. Mutlaka bundan soru gelir. Fiziksel ve kimyasal değişim soruları arkadaşlar çok kolaydır. Cepte olabilecek bir soru tipidir. Ancak fiziksel değişim ve kimyasal değişimde bazı e, kavram yanılgılarına sahipsiniz. Mesela e, şimdi düzgün bir ifade kullanmam lazım. Şöyle bir şey oluyor. Bazen çocuklar şunu ifade ederken şöyle diyor. Hocam gaz çıkıyorsa kimyasaldır. İşte bir böyle su buharı bir şey görüyorsak kimyasaldır. Diyorum ki hayır. I-ı. Renk değişimi varsa kimyasaldır. I-ı. Böyle direkt cumburlop diye atlamayacaksınız. Bakın sazan avına çıkarlar. Lütfen o sazanlardan olmayın. Mesela bir suyun içerisine mürekkebi damlattığınızda o su renk değiştiriyor. Burada kimyasal bir değişim var. Yoksa su taneciklerinin arasındaki boşluğa o mürekkep mi yerleşti? Ne oldu? Su taneciklerinin arasındaki boşluğa mürekkep yerleşti. Bu bir kimyasal değişim değildir. Ya da e, suyu kaynattığınızda bir buhar çıkıyor, bir gaz çıkışı oluyor. Biz burada ne diyoruz? E, hal değişimleri bizim için fiziksel değişimdi. O yüzden şunu dikkat etmeniz gerekiyor. Her renk çıkışı, her gaz çıkışı gördüğümüzde yapıştır kimyasal tepkimeyi diyen e, bazı durumlar oluyor öğrenciler arasında ama bu çok yanlıştır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Fiziksel ve kimyasal değişimde en net bilmeniz gereken şey tüm hal değişimleri fiziksel değişimdir ve çözünme olayı da fiziksel değişimdir. Çözünme neydi? Suyun içerisine şeker atarsın. Nedir bu? Şekerli su olur. Bu bir çözünmedir. Kimyasal değişimde de bir daha geriye dönememe problemleri vardır. Isı çıkar, ışık çıkar. Bunlar nedir? Kimyasal değişimdir. Bağ kırılımları olur, yeni bağ oluşumları olur. Kimyasal tepkimelerden arkadaşlar mutlaka soru gelecek. Bu gelecek soru tipleri de Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi kitabında etkinlik ve deney kısımları var. Bence buradaki etkinlik ve deney kısımlarına bakmalısın. Soru olarak bunu çok kolay bir şekilde çevirip sorabilirler. Kimyasal tepkimelerden mutlaka deney sorusu gelir. Özellikle kimyasal tepkimelerde şunları bilmem lazım. Giren atomun cinsi, sayısı değişmez. Bunlar sabit, değil mi? Kütle korunuyor çünkü.
Ancak molekül sayısı değişebilir. Başlangıçta üç molekül girip e, çıkanlarda iki molekül olabilir. Bak bunu sakın karıştırmıyorsun, tamam mı? Atomun cinsi ve sayısı sabit. E, bağlar kırılıp yeni bağlar oluşabilir ama molekül sayısı sabit değildir. Değişken de olabilir, değişmeye de bilir. Asit ve bazlarla ilgili günlük hayattan e, indikatörler oluşturmayı severler. Mesela işte mor lahana suyunda deneyler yaptınız ya, işte bunlardan soru karşımıza gelebilir. Özellikle asit ve bazlardan bir deney sorusu bekliyorum ben ve ayrıca da asitlerin günlük hayattaki etkisini de sorabilirler. Bence buna çok dikkat etmen gerekiyor. Evet, şimdi işte tüm Türkiye'nin eleneceği, yani tüm Türkiye'nin demeyeyim de Türkiye'nin neredeyse yüzde ellisinin elenebileceği bir e, konu başlığı söyleyeyim. Madde ve ısı. Madde ve ısıda neden bu kadar ısrarcıyım ülkenin yarısı elenecek diye? Şöyle bir şey arkadaşlar, siz beşinci sınıftayken Covid'deydiniz ve e, uzaktan eğitim alıyordunuz değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Ve pek çok öğrenci ısı ve sıcaklığın temelini beşinci sınıfta atamadı. Fen bilimlerinde ısı ve sıcaklıkta iyi bir e, dereceye gelebilmek istiyorsanız, yani başarılı olabilmek istiyorsanız sorularını çözerken şuna dikkat etmeniz lazım. Ben beşinci sınıfta bu konu eksiğimi kapattım mı? Kapatmadıysan hemen bir beşinci sınıf e, ısı grafikleri anlatan bir video izlemeni tavsiye ederim. Çünkü biz ısının temelini, bilgisini arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada atıyoruz, tamam mı? beşinci sınıfta ısının e, temelini attıktan sonra, grafik okuma becerisini attıktan sonra sekizinci sınıftaki başarı öyle gelir. Ancak madde ve ısı her öğrencinin korkulu rüyası. Kimler çok iyi yapabiliyor madde ve ısıyı? Hı? Eğer çok iyi yapabiliyorsan yorumlarda yaz. Bence eksik olan bir arkadaşına bu konuyu anlatarak kendi bilgini pekiştirebilirsin. Madde ve ısıdan kesinlikle bir grafik sorusu gelecek arkadaşlar. Her yıl bu grafik sorusu pek çok öğrenciyi eler ki biliyorsunuz en son yayınlanan örnek soruda da dördüncü soru diye hatırlıyorum. E, grafik sorusunu pek çok öğrenci anlamadı. Çözümünü detaylı bir şekilde yaptığım halde ben bunu anlamadım diyor. O da beşinci sınıftaki eksiklerden kaynaklanıyor. Kimya endüstrisinden hiç soru gelmedi. Pek de beklediğim bir konu değil açıkçası ama gelirse kolay bir şey olur. Basit makineler. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın asla vazgeçemediği çok tatlı, güzel bir fizik konusu. Ve bu konu arkadaşlar çıtır çıtır öğrenciler. Bak şimdi çok dikkatli dinle beni. Sana söyleyeceğim şu iki bilgiyi not al. Bir, basit makinelerde işten kazanç olmaz. İşten yalnızca ne olur? Kolaylık sağlar. İki, basit makinede kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp vardır.
E, bu iki bilgi sana gerçekten soru çözdürür. Basit makinelerden Milli Eğitim Bakanlığı soru sorarken arkadaşlar direkt günlük hayat sorusu sorar. Ya da eğik düzlemden soru sorabilir. Eğik düzlemden soru sormayı çok seviyorlar. En son yayınladıkları örnek soru da zaten eğik düzleme yönelikti. Ee, ve bir kuvvet kazancı arasındaki ilişkiyle ilgili de bir soru yayınladılar. Kuvvet kazancı noktasında çocukların kafası çok karışıyor. Öğretmenim ya işten nasıl kazanmıyoruz canım benim? O işi yapan sensin benim. İş neydi? W eşittir F çarpı X değil miydi? Yani iş eşittir kuvvet çarpı yol. Biz zaten burada kuvveti arttırırken yolu azaltıyoruz. Değil mi? Mesela on iki çarpı üç yapıyoruz, otuz altı oluyor. Ya da otuz altı çarpı bir yaparak yine otuz altıya ulaşıyoruz. Yani bizim işimiz bu yüzden değişmiyor. Ne yaparsan yap, çarpım sonucu yine aynı kaldığı için sen zaten işten kaybediyorsun. Eğer bak basit makinelerin eksikse ben bu konuda çok iddialıyım. Basit makineleri en böyle kolay seviyede anlatıp senin aklında kalabilecek tarzda bir konu anlatımı yaptım. Hemen buradan bu videoyu bitirdikten sonra ve likeladıktan sonra basit makineler videosunu izliyorsun. Basit makinelerden demin söylediğim ilk iki ifade kesinlikle gelecek. Ve basit makinelerden arkadaşlar eğik düzlem sormayı çok seviyorlar ve çıkrık sorusunu sormayı çok seviyorlar. Ee, özellikle bunlara çok dikkat edin. Geçen senelerde kaldıraçlardan da soru sormuşlardı. Kaldıracın destek dediğimiz noktasına ne demiştik? Basit makineleri, e, basit makineler videomu dinleyen şimdi söyledi bile, değil mi? Basit makinelerin destek noktası neydi bizim için? Öcü. Öcüye yaklaşan kaybediyor. Kuvvet yaklaşırsa kuvvet kaybeder, yük yaklaşırsa yük kaybeder diyoruz. Enerji dönüşümleri ve çevre bilimi arkadaşlar. Ben size bingo sorular söyleyeceğim şimdi. Enerji dönüşümü ve çevre biliminde besin zinciri enerji akışından kesinlikle soru gelecek. Doğru orantı, ters orantı mantığı soruları gelir ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın en çok sevdiği şey ters orantı mantığı. Ne öğretmenim bu ters orantı? Yukarı çıktıkça azalan bir şey lazım bize. Ya da yukarı çıktıkça artan bir şey lazım. Genellikle yukarı çıktıkça azalanlardan bahsediyoruz. Artanlardan bahsetmiyoruz. O zaman artanlar neyse onlara çalışmanda fayda vardır. Ve özellikle buradan, kusura bakmayın biraz daha hastayım hala. <clears throat> Şimdi besin zincirini bir benzetme yapabiliyorlar. Nedir mesela? Diyor ki ben işte e, farklı boyutlarda şöyle bir silindir verebilir. İşte bu silindirin üzerinde şu an bir tavşan var. Bu işte tavşanı temsil etsin. Bu bardak otu temsil etsin. Bunların sırası nasıl olabilir der. Otu aşağı koyarsın, değil mi? Mumluğu üste koyarsın. Böyle bir bize deney düzeneği oluşturabilir ki geçmiş senelerde bunu vermişti. Değil mi? Kutular kutular vermişti. Küçükten büyüğe doğru kutular vermişti. İşte canlılar vermişti. Ot, çekirge, e, kuş, yılan gibi bir düzenek vermişti. Bu kutuların boyutlarıyla biz onları ne yapmıştık? Her birini temsil eden düzene göre ot, çekirge, e, kuş, Ne dedim ya, sonrasını hatırlayamadım valla, B on iki çok eksik. Üst taraftaki işte onu yiyebilecek bir yırtıcı canlı olabilir, değil mi? Onun üstüne koyuyor. Böyle bir sıra oluşturmanızı isteyebilir. Fotosentez hızını etki eden faktörler. Buradan soru gelecek arkadaşlar. Kesinlikle ben bu konuda çok iddialıyım. Fotosentez hızını etki eden faktörlerden bağımlı bağımsız değişken sorusu kesinlikle gelecek. Neydi bu bağımlı bağımsız değişken soruları? Bağımsız değişken deney düzeneklerinde bizim değiştirdiğimiz değişkenlerdi. E, bağımlı değişken de buna bağlı olarak değişen değişkenlerdi. Sabit tutulan değişken ise deney düzeneklerinin her yerinde aynı olan değişkenlere diyoruz. Şöyle düşünelim. Fotosentez hızını etki eden faktörler neydi? Isı, pardon, sıcaklık, ışık şiddeti, ışığın rengi, suyun miktarı, karbondioksit miktarı, bunlar değil mi? Fotosentezin hızını etki eden faktörlerdi. Ve ben olsam ışığın rengiyle ilgili bir soru sorarım. Çünkü yedinci sınıftaki ışığın kırılmasıyla sekizinci sınıftaki bu fotosentez konusu o kadar güzel birbiriyle bağlantılı ki ben buradan yedinci sınıftaki konuyu bilen ve sekizinci sınıftaki konuyla birbiriyle böyle ilişki kurabilen bir öğrenciyi e, seçebilirim. Bilmeyen öğrenci de pıt diye eleyiveririm. E, ben de biliyorsunuz ki soru yazarıyım. Bu yüzden e, bu tarz hep düşünceler kafamın içerisinden geçer. Genellikle zaten yazdığım sorularda iki böyle mesela yedinci sınıf, sekizinci sınıf bağlantılı sorular çok yazarım ki bilmeyen elensin diye bu konuda birazcık gaddarım <laughs> ne yazık ki. O yüzden fotosentez hızını etki eden faktörlerden ışık rengine bakacaksak mesela her iki deney düzeneğinde bitkiler de aynı olsun, sulama miktarları da, toprak cinsleri de aynı olsun ee, ve ışıkların saksılara olan mesafesi de aynı olsun. Biri mor ışık, biri yeşil ışık olsun. Ne olacak? Bakın burada ışık renklerimiz değişken. O zaman bu bizim bağımsız değişkenimiz. Buna bağlı olarak değişen şey ise fotosentez hızını etki eden faktördür, tamam mı? Ve burada sabit tutulan değişken işte toprağın cinsi, su miktarı, bitkinin cinsi, bunlar sabit tutulan şeylerdir. Öğretmenim peki mor ışıkta neden fotosentez daha fazlayken yeşil ışıkta daha az diyorsan şöyle düşün. Geçen sene biz ışığın diye soğurulmasını ya da pıt diye yansıtılmasını gördük değil mi? Şimdi ben bir gittim değil mi? Bir markaya gittim ve şu tişörtü aldım. Ben şimdi aynı mağazaya gidip aynı tişörtün aynı rengini almak biraz tuhaf olur. Değil mi? Giderim bunun beyazını alırım, pembesini alırım, yeşilini alırım. İşte ışıkta böyle bir şey fotosentez yaparken bitki diyor ki benim yaprağım zaten yeşil renk. O yüzden ben yeşil bir ışığa gerek duymuyorum. Bu bende var. Al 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 senin olsun deyip yeşil ışığı ne yapıyor? Yansıtıyor. Ama mor ışık gelince mor ışık bu bende yok deyip diye içerisine çekiyor ve fotosentezin hızını arttırıyor. Zaten fotosentezin gerçekleşebilmesi için ışığı böyle diye içerisine doğru çekmeleri lazım. Hani Harry Potter'da ruh emiciler vardı ya, ben hep bunu ona benzetiyorum. Fotosentez yapan bir bitkinin Ruh emici gibi o ışığı içerisine emip orada bir fotosentez gerçekleştirmesi gerekiyor. Kimler Harry Potter'ı seviyor? Bizim zamanımızda o kadar çok e, böyle bizim tam çocukluğumuza denk gelmişti ve o kadar beğeniyorduk ki. Tam böyle sekizinci sınıf dönemindeyken e, okulda kitapları aramızda döndüre döndüre okuyorduk. Acayip güzeldi. Bugün akşam Harry Potter'ımı izlesem acaba? Şaka şaka. <laughs> Soru çözmemiz lazım değil mi? Ve yakın zamanda arkadaşlar size şöyle güzel bir haber vereyim. Bir e, yayın eviyle birlikte sizler için Instagram üzerinden de e, ücretsiz soru çözümleri yapmaya başlayacağız. Denemeler çözeceğim sizler için. Altın taktikler vereceğim. Eğer böyle bir çalışma yapmak istiyorsa, hani böyle bir çalışma yapsam sizlere faydası olur mu, olmaz mı? Bunu da yorumlar kısmında belirtirseniz çok çok iyi olur. Canlılarda solunum kısmına gelince arkadaşlar, canlılarda solunumdan soru gelebilir. E, muhtemel diyorum. E, burada dikkat etmeniz gereken şey oksijenle oksijensiz solunum arasındaki farkları bilin. Genellikle aradaki farkları sormayı severler. Oksijenli solunum mitokondride gerçekleşirken oksijensiz solunum sitoplazmada gerçekleşir. Oksijensiz solunumda daha az enerji açığa çıkar gibi durumları bilmenizde fayda var. Bir de fermentasyonu lütfen unutmayın. Fermentasyonda en önemli fark neydi? Etil alkol fermentasyonu ve laktik asit fermentasyonu vardı. Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit gazı çıkardı. Çünkü neden? Bu hamurun böyle diye kabarması lazım değil mi? Hamurun kabarabilmesi için bir gaz lazım. O zaman bu nerede var? Etil alkolde var. Laktik asit ise arkadaşlar yoğurdun işte süt ürünlerin içerisinde bulunan bir e, asit türüydü. Bunu da unutmayalım lütfen. Madde döngüleri ve çevre bilimlerinden mutlaka soru gelecek. Kesinlikle soru gelecek. Kesin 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 gelecek. Ve bu gelecek soru tipi bence azot döngüsü olmalı. Her sene zaten azot döngüsünü sorarlar. Çünkü en çetrefilli döngü azot döngüsüdür. Eğer bunun haricinde bir döngü soracaklarsa oksijen ve karbon döngüsünü bir arada sorabilirler. O zaman da fotosentez hızını etki eden faktörlerdeki soruyu çok çok zor yapabilirler. Çünkü bu iki konu birbiriyle çok bağlantılı. Azottaki ayrıntı bilgileri veriyorum. Nota. Birincisi, hiçbir canlı azotu direkt olarak vücuduna alıp kullanamaz. Hep dolaylı yoldan alıyoruz, bitkilerde dahil olmak üzere. Şimdi yıldırım ve şimşek olayları ile birlikte ne oluyordu? Havada serbest gezen bu azot toprağa aktarılıyordu. Toprağa aktarılırken böyle hop diye değil, yağmur suyuna karışıyor. Bir güzel toprağın yapısına geçiyor. Ve bitkilerin yapısına katılabilmesi için azot bağlayıcı bakteriler bitkilerin köklerine onları ne yapıyordu? Böyle enjekte ediyorlardı. Ya da e, biz bu bitkileri yiyerek ve vücudumuza azotu alabiliyorduk. Ya da bunun e, bu bitkileri tüketen bir ineği, bir koyunu diye kesip onu yediğimizde vücudumuza azotu böylelikle alabiliyoruz. Peki yalnızca azot böyle mi oluyor? Havadaki azotun dengesini nasıl sağlıyoruz derseniz işte bu noktada da ayrıştırıcı canlılar giriyor devreye. Ayrıştırıcı canlılarda arkadaşlar toprağın altında ölü bir canlı var değil mi?
Ölü canlı mesela inek ölüsü var ve toprağın altında gömülü. Ne bu, e, ineğin vücudunda var? Yüksek oranda protein. Proteini oluşturan elementler nedir? Karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementleri. Bunu dokuzuncu sınıfta göreceksin. Bu azot elementini ne yapıyor bizim azot ayrıştırıcı bakterimiz? Parçalıyor, parçalıyor, parçalıyor. Birazını toprağa veriyor, birazını da gaz olarak atmosfere karıştırıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın madde döngüleri ve çevre sorunları kısmına kitaptan mutlaka çalışıyorsun. Al sana sayfa sayısı da vereyim. iki yüz üçten başlıyorsun. iki yüz altıya kadar detaylı bir şekilde çalışıyorsun. Sürdürülebilir kalkınma ile ilgili pek soru karşımıza gelmedi. Bu yüzden bilemiyorum. Bence bu tarz sorular çok sormuyorlar ama böyle araya çerez niyetine atmak isterlerse sorabilirler. Geldik elektrik yükleri ve elektrik enerjisi. Burada birazcık serzenişte bulunacağım. Neden derseniz çünkü hiçbir öğrenci yedinci üniteye çok adam akıllı önem vermiyor. Lütfen bu hataya kapılmayın. Okulda, dershanede öğretmenler çok hızlı bir şekilde işliyor. Onları da anlıyor. Müfredatı yetiştirmeye çalışıyorlar ve Mayıs ayında da deneme çözmek gibi bir, e, derde düşüyorlar. Ancak şöyle bir şey söz konusu. Elektrik yükleri ve elektrik enerjisi gerçekten önemli bir konu. Ben, e, üniversiteden ilk mezun olduğum dönemlerde, onun öncesi zaten yine özel derslere vesaire gidiyordum. E, ama o dönem iki bin on dokuzda, unutmuyorum iki bin on dokuz olması lazım, bir beyaz eşya sorusu soruldu. Ülkenin yarısı, biri diyor ki Bolu, biri diyor ki Ceyhan, birbirlerine girdi millet. Herkes yazıyor CİMER'e bu soru hatalı, bu soru hatalı, bu soru hatalı. Hayır, o soru hatalı değil de o sorunun hatalı gibi düşünülmesinin sebebi yedinci üniteye gereken önemin verilmemesiydi. Evet, o dönemde Milli Eğitim Bakanlığı bu elektriklenme olaylarından faydalanarak metal eşyaların yüzeylerinin boyanmasından çok detaylı bahsetmemişti. Öyle de bir durum vardı. Vermediği, yani çok detaylı bahsetmese bile sordu. Sonuçta diyor ki işte artı eksi birbirini çeker, nötr nötr birbirine etkileşim etmez. Ben bu bilgiyi verdim. Çocuk bu bilgiyi kullanarak bu soruyu çözebilir dedi ki haklı yani adamlar. O yüzden size şunu söyleyeceğim. Okulda öğretmeniniz ya da dershanedeki öğretmeniniz çok hızlı geçti diye bu konu önemsiz değil arkadaşlar. Sadece müfredatı yetiştirmeye çalışıyorlar. Onlar da ne yapsınlar? Lütfen siz Milli Eğitim'in kaynaklarından ve internet üzerinden, e, bu elektrik yükleri ve elektrik enerjisi konusunu çok iyi tekrar edin. Bakın soru bankaları boş. Ben görüyorum buradan. Bir önceki ünitelere verdiğiniz önemi vermediniz. Yani haldır haldır deneme çözmek, haldır haldır branş denemesi bitirmenin bir mantığı yok. Üniteleri yerine adam gibi oturtacaksınız, öyle deneme çözeceksiniz. <laughs> Beni delirtmeyin <laughs> diyeceğim artık. Gerçekten aldığım mesajlar ve, e, yorumlar dahilinde bu gerçekten böyle. Geçen sene zaten birinci dönem konuları olduğu için yedinci üniteden soru gelmemişti. Onun önceki senesi gelmişti. Ama onun öncesi gelen soru da gayet e, öğrenci eleyen bir tipti. Elektrikten gelen soru arkadaşlar, Hürriyet gazetesinde de bahsettim ama şu, e, yani elektrikten gelecek konu öğrenci eler abi. Ve bu sene en son yayınlanan üçüncü örnek soru nasıldı?
Kaldıraç vermişlerdi, değil mi? Kaldıraçın oradaki kuvvet kazancına dikkat etmeyenlerin pek çoğu elenecek. Umarım öyle bir soru gelir ve çok eleyici bir soru tipi olur diye düşünüyorum. Öğretmenim neden bu kadar L G S'nin işte eleyici olmasını istiyorsanız derseniz eski tecrübelerime dayanaraktan arkadaşlar kolay sınav demek yığılma demek. Yığılma demek de sen dört yüz seksen puan alsan, dört yüz doksan puan alsan bile istediğin liseye yerleşememen anlamına geliyor. Çünkü bilenle bilmeyen birbirinden çok iyi bir şekilde ayırt edilmiyor. O yüzden seçici ve eleyici bir sınavın olması bizler için çok çok önemli. Hadi gelin elektrik ünitesinde karşımıza neler çıkabilir bunlara bir bakalım. Elektriklenme çeşitlerine bakmamız lazım arkadaşlar. Biz burada şunu çok iyi bileceğiz. Özellikle ama özellikle bakın bu ünitede nötrü unutuyorsunuz. Nötr arkadaşlar, iki nötr bir araya geldiği zaman aralarında etkileşim olmuyor. Ee, yani birbirlerini çekmezler de itmezler de. Ama nötrün yanına eksi ya da artı geldiği zaman ne olur? Hup diye bunlar birbirini çeker. Bunu sakın unutmuyorsunuz. Ee, ve eksi eksinin yanına geldiğinde iter, artı artının yanına geldiğinde iter. Ancak artı eksinin yanına geldiğinde bunlar ne yapacak? Yine birbirlerini çekecekler. Elektriklenmenin günlük hayattaki kullanım yerlerini bilmeniz lazım. Metal yüzeylerin boyanması, fotokopi makineleri, hava temizleyici filtreler, bunları çok çok iyi bilin. Parmak izi çıkarma yöntemleri, bunları bileceksiniz. Ya da bir kaydıraktan kayan çocuğun saçlarının kabarması, bizim biz kızların başına daha çok gelir bu. Kışın mesela kazak giyeriz, saçlarımız böyle bir anda kabarır kalkar, bir türlü inmez. Nedir bu? Elektriklenmeden kaynaklanır. Ya da evimizde bulunan bir L E D televizyonun ekranının tozlarını toplaması, bu da nedir? Elektrik yüklü televizyon ekranına nötr tozun yapışması olayından kaynaklanır. Ve şunu unutuyorsunuz. Yün kazak, ebonit çubuk, kim artıydı, kim eksiydi, aman Allah'ım biz buraya nereden geldik gibi sorularla uğraşmaktansa şöyle düşün. Yün ve ebonit çubuk bunlar birbirlerine sürtündüler, değil mi? Ebonit eksi, yün artı olacak. Biz burada şunu da unutmuyorsunuz. Bak, çok iyi not al. Tane tane söylüyorum. Elektrikte eksi yük bir cisimden bir cisime geçer. Artı yük geçmez. Sakın bak. Sakın hemen atlayıp kanma. Biz burada yün kumaşla ebonit çubuktan bahsettiğimizde yün, çub-, yün kazaktaki, e, eksi yükler ebonite geçtiği için ebonitteki eksi yük miktarı artıyor ve eksi olarak karşımıza çıkıyor. Ben çocuklara şunu da şöyle söylüyorum. Yün ürünler daha ağırdır. Ağır olduğu için artı dememiz gerekir. İpek ve cam çubuktan bahsedecek ise e, ipek kumaşla cam çubuk birbirine sürtüldüğünde camın içerisinde A var değil mi? Artı, cam artı, ipek, ipek eksi, eksi, tamam mı? Unutmuyorsunuz. Elektroskopa çok detaya girilmemesi gerekiyor ama vallahi ben ne yalan söyleyeyim. Özel derslerimde elektroskopun detayına da giriyorum. Elektrik ünitesinde çünkü geçmiş yıllarda çok iyi anlatılmayan konulardan da soru geldiği için ne olur ne olmaz diye elektroskopla ilgili detay bilgiler verdim.
Eğer e, bu detay notlara ulaşmak istiyorsanız Telegram sayfamda bunun P D F hali notu var. Oradan buna ulaşabilirsiniz. Topraklama konusundan arkadaşlar soru gelebilir. Can ve mal güvenliği için önemli bir konudur. Topraklamanın amacı cisimleri nötrleştirmektir. Pozitif yüklü bir cisimseniz topraktan size doğru negatif yük geçer ve sizi nötrleştirir. Eğer siz negatif bir cisimseniz sizin üzerinizdeki fazla negatif yük toprağa aktarılır ve siz böylelikle nötrleştirilirsiniz. Elektrik enerjisi, güç santralleri, işte sigorta soruları pek sorulmadı. Dediğim gibi bence buradan e, yedinci üniteden daha çok elektrik ve elektrik yüklerinden, hani birinci bölümden daha çok soru gelecek diye düşünüyorum ben. Ee, arkadaşlar e, bu dediklerimi çok iyi not alın. Özellikle birinci kısmı izlemediyseniz e, izleyin. Eğer izlediyseniz bence tekrardan izleyip notlarınızı bir araya getirin. Ben bu süre zarfında sizlerin yanında olmaya devam edeceğim. Şurada zaten yaklaşık bir ay kaldı. Gerçekten e, yani hiçbir yere gitmiyorum. Sadece iş odaklı ve sınav odaklı ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü şunun şurasında bir ay kaldı. Bu bir ayı ne kadar iyi değerlendirirsek o kadar iyi olur. Lütfen çalışmalarınızı eksik etmeyin. Elinizden gelenin fazlasını yaptığınızı biliyorum. Vicdanınız ve gönlünüz rahatsa arkadaşlar, gece yattığınızda kafanızı o yastığa huzurlu bir şekilde koyabiliyorsanız siz bu sınavı kazandınız demektir. Çünkü vicdanı sızlayan öğrenci bulmak çok zor bu dönemde. Aileleriniz sizler için pek çok şeyi feda ediyorlar. Kendilerinden feda ederek sizlere pek çok emek veriyorlar. Emin olun ki biz öğretmenler de kendi hayatlarımızdan fedakarlıklar ederek bu videoları, bu içerikleri çekiyoruz. Hiçbir şekilde o Instagram'da paylaşılan postlar e, öyle alelade oluşmuyor. Oturup onlara saatler, dakikalar harcıyorum. Sürekli elimde telefon, yorumlara bakıyorum. Kimin ne eksiği var, e, bunları takip etmeye çalışıyorum. Yani bizler de hayatlarımızdan sizler için veriyoruz. Lütfen sizler de bu emeklerin karşılığını bizlere başarılı olarak gösterin. Eğer bu tarz videolara ulaşmak istiyorsanız ve sayfamı takip etmek isterseniz eğer abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle okul WhatsApp gruplarında bu tarz videolarımı paylaşırsanız kısa sürede pek çok öğrenciye ulaşmama faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, sizler için de dediğim gibi bir yayın eviyle anlaştım. Önümüzdeki günlerde bunun detaylarını Instagram sayfamda anlayacağım, anlatacağım. E, detaylı deneme çözümleri yapacağız ve bunları ücretsiz yapmayı düşünüyorum. E, böylelikle fen netlerimiz artsın. Sizleri çok sevdiğimi asla unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.